Hayvanın bakışları canlı olmalı. Bakışları yani bir hasta hayvan gibi olmamalı. İnflamasyon olmamalı. Böyle kızarık olduğunda ateş olur. Derisi, tüyü parlak olmalı. Yani alırken bunlara dikkat edilsin. Yürüyüşü, ağızdaki salya akıntısı, salivasyonlar, bunlara dikkat etmek gerekir. Böyle bir şüphe olduğunda illaki bir veteriner hekim kontrolünden geçirsinler, veteriner hekimlerine danışsınlar. Yani biz zaten çok fazla veteriner hekim Kurban Bayramı'yla da ilgili ve çiftliklerde, kurban alanlarında görevli de olacaklar. Bakanlığımız çalışıyor ve burada hepsi kayıt altına alınıyor. Burada da Tarım Cepte diye bir program var. Telefonlarımıza indirebileceğimiz. Buradan da küpe numaralarından hayvanların aşılaması, kaydı, her şey ortaya çıkıyor. Burada alırken araştırarak, dikkat ederek, kontrol ederek yapmaları önemlidir ve burada da hayvanların da kesim anında bile devamlı aklına gelen bir şüphede veteriner hekimlerine danışmaları uygun olur. Et alındıktan sonra kesim anında temas şeklinde bulaşabilecek zoonoz hastalıklardan insanlarımızın kendilerini koruması gerekiyor. Burada kesildiğinde yine bir etle ilgili bir şüphe duyduklarında etin üstünde bir benekler, odakçıklar olduğu zaman, bazı hastalıklara şüphe uyandırdığı zaman veteriner hekime hemen başvurmaları gerekir.